Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra beklenen Minecraft videosu geldi sonunda arkadaşlar. Ee, kaç haftadır? dört haftadır veya bir ay oldu herhalde lan. Bir aydır video atmıyorum arkadaşlar. Ee, bazı işlerim oldu. Kusura bakmayın. Videolara kaldığım yerden tekrardan yavaş yavaş devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar Minecraft serisinde. Ee, arkadaşlar e, şöyle bir şey yapacağım. Ee, yanımda K V N Ç yok gördüğünüz gibi, evet. E, bu bölümler arkadaşlar birkaç bölüm K V N Ç olmayacak, kusura bakmayın. E, şimdilik videolara tek devam edeceğim arkadaşlar. E, hadi videoya geçelim. Şimdi bildiğiniz gibi ilk başta arkadaşlar biz burada duruyorduk K V N Ç ile. Burada videoyu bitirmiştik. O sırada arkadaşlar e, K V N, K V N Ç ile birlikte e, bir tane ev yaptık arkadaşlar. Şöyle sığınma ve mağaraya gittik biz arkadaşlar. E, orayı tabii ki de kayda alamadım ama videolarını ve fotoğraflarını tek tek çektim arkadaşlar. Onlar şimdi ekrana gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi onlar ekrana geldi. Ee, ben de o sırada şöyle size bir evi göstereyim. Ev bok gibi bu arada arkadaşlar. Şöyle. Buralara bir de ağaç çektim arkadaşlar ben. Ee, çünkü uzakta çünkü ağaçlar. Neyse e, meşaleler falan koydum. Şimdi içeri göstereyim arkadaşlar. Ve video dışı K V N Ç ile maden yaptık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, demir zırh yaptım. Şöyle ben size bir chest'imi açayım. İlk başta chest'imde bunlar var arkadaşlar. Chest'te çok bir şey yok burada. Ee, bunu kapatalım hızlıca ve diğer chest'imizi açalım. Diğer chest'te mükemmel eşyalar var arkadaşlar. Bakar mısınız? Yani video dışı cidden e, bayağı maden yaptık arkadaşlar biz K V N Ç ile. Dediğim gibi onların fotoğraflarını da göstereceğim arkadaşlar. Videolar e, bu kayıt bittikten sonra onun videosunu göstereceğim size. Bunları yaptık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle zırhımı da giyeyim ben o sırada. E, bu bölüm arkadaşlar neler yapacağız? Hızlıca onları anlatayım size. Şöyle şu evin kapısını bir kapatalım. E, ilk başta arkadaşlar şu köye gideceğiz. İlk başta ilerideki köye gideceğiz. İlerideki köye gittikten sonra bakalım neler bekleyecek bizi. O köyü bir yağmalayalım. E, videolara dediğim gibi kaldığım yerden devam edeceğim arkadaşlar yavaş yavaş. Minecraft videoları da devam gelecek. E, arkadaşlar inşallah üç yüz yirmi abone oluruz diye düşünüyorum. E, üç yüz yirmiden sonra üç yüz elli tek tek hedeflerimiz bu. Burada bir mağara girişi bulduk. Bu arada girmeyelim şimdi, sonra gireriz. Şöyle bir köye bakalım. Yine köy bulduk arkadaşlar. Çünkü dakika başı burada köy var anasını satayım. Burada ne varmış? Chest. Aa, altın el. Altın havuç. Lan unuttum lan ismini. Altın havuç. Bu arada arkadaşlar sesimden dolayı kusura bakmayın. Hastayım. Ee, hasta hasta videoya başladım vallahi. Size de kusura bakmayın vallahi. Sesim böyle. Buraya girelim. Burada yine bir şey yok. Şuraya bakalım. Burada da bir şey yoktur bence. Burada da bir şey yokmuş. Başka bir yerde bir şey var mı? Şöyle bakalım. Köyü tek tek. Burada da bir şey yok. Bu ne alaka lan burada? Burada da bir şey yoktur arkadaşlar. Köylüler niye böyle garip lan bu arada? Burada da A chest. Helal lan. Bak iyi oldu ha bunları bulmamız.
Ne bakıyorsun lan dingil? Geber. Burada da herhalde bir şey yok. Ha, bu var. Harita bulucu ama bu işimize çok yaramaz arkadaşlar bizim. Burada da bir şey yok. Bu köy bu kadar arkadaşlar. Çok kısa sürdü ve hemen bitti. Zaten köyde çok bir şey yok. Şu eve bakmadık. Herhalde o evde de aynıdır. Şu eve baktık mı biz? Bu eve bakmışız. Şuna bakalım bir. Burada da bir şey yok. Yukarı çıkalım. Aa, burada bir şey var. Kitap var. Bunu alalım. İyi kitabı bulmamız. İnelim aşağı hızlıca ve şimdi hemen evimize gidelim. Boktan evimize arkadaşlar. Ee, şimdilik bu geçici evde yaşayacağız arkadaşlar. K V N H'e geldikten sonra daha güzel bir yer bulup daha güzel bir evde yaşayacağız arkadaşlar. Ee, orada e, Minecraft'ı bitirmeye çalışacağız. Ee, ileriki bölümlerde inşallah Nether'a gideriz. K V N H ile birlikte. O da gelir inşallah. Bakalım arkadaşlar hayırlısıyla. Bu arada acıkmışız biz baya. Şunu bir yiyelim. Pişmiş koyun etini. Evet, şimdilik yedik. Şimdi eve gidelim, bir hızlıca uyuyalım arkadaşlar. Sabah oldu arkadaşlar. Ee, oğlum sesim çok kötü çıkıyor anasını satayım ya. Şöyle gidelim, şu zombi bir ağzına sıçalım da şuradayken. Ve o sırada bir an bu zombiyi öldürürken arkadaşlar siz de o sırada benim ee, madendeki videolarımı izlemeye geçin.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz video bu kadardı. Kanalıma alttan abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yepyeni Minecraft videolarıyla tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.